Merhaba sevgili beIN Connect ve beIN GURME izleyicileri. Şimdi sizinle sırt kaslarını güçlendiren, daha dik durmamızı sağlayan ve arka bacak adalelerini de güzelce esneten ve bütün vücudu rahatlatacak bir akış çalışacağız. Bunun için metimizin ön kısmına geliyoruz. Ayak parmak uçlarını karşıya çeviriyoruz ve ayakları arasında çok azıcık bir boşluk kalacak şekilde yere basıyoruz. Ayak tabanımızla yeri kavruyoruz ve hissediyoruz. Ellerimiz önde, namaste'de, omuzlar aşağıda, kuyruğumuzu hafif içeri alıyoruz ve karnımızı aktif hale getiriyoruz. Yukarı uzanıyoruz, nefes alıyoruz. İyice karnımızı, göğsümüzü açıyoruz. Nefes alıyoruz, nefes vererek sağa doğru esniyoruz. Nefes alarak ortaya geliyoruz. Nefes vererek sola birazcık esniyoruz. Ortaya geliyoruz. Geriye açılıyoruz. Kalçayı öne doğru iterek. Kolları açtık. Öne hafifçe katlandık. Uttanasana'ya geldik. Öne katlanma pozisyonu. El parmak uçlarımızı yere koyuyoruz. Dizlerimiz hafifçe bükülü. Başımızı dizlerimizin içine doğru yönlendiriyoruz ve göğsümüzü de dizlerimize doğru itiyoruz. Sırtımız, belimiz açılıyor, rahatlıyor. El parmak uçlarımız yerde. Rahat bırakıyoruz boynumuzu, omuzlarımızı öne katlanma pozisyonunda. Yavaşça bacakları düzeltip elleri üst bacağa koyup göğsü karşıya açıyoruz. Yüzümüzü hafifçe ileriye doğru çeviriyoruz ama biraz yere biraz ileriye, tam karşıya başımızı kaldırmıyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz, nefes veriyoruz, burada kalıyoruz. Hareketin en önemli kısmı sırtı masa gibi dümdüz yapmamız ve kuyruk sokumunu geriye uzatmamız. Bacaklar dümdüz ve üst bacak kaslarımızı sıkıyoruz. Sırtımız çalışıyor ve arka bacak adalelerimiz esniyor. Nefes alıp veriyoruz burundan. Ve kendimizi tekrar rahat bırakıyoruz aşağıya. Şimdi aşağıya bıraktığımızda bu sefer bacaklarımız dümdüz. El parmak uçlarımız yere değmeyebilir. O zaman bir kalın bir kitap alabiliriz yanımıza ya da yoga bloğumuz varsa ona dokunabiliriz. Kendimize bu şekilde yükseklik yapabiliriz. Kitapla ya da blokla. Eğer parmak uçlarımız yere değiyorsa elimiz sıkıntı yok. Şimdi bacaklar düzken başımızı içeriye alıyoruz. Nefes alıp vermeye burundan devam ediyoruz. Ayaklarımızla tabanımızla yeri iyice kavruyoruz. Boynumuzu, omuzlarımızı rahat bırakıyoruz. Arka taraf komple esniyor. Şimdi dizlerimizi hafifçe büküp kolları kaldırıyoruz. Kulakların hizasına, sandalye pozisyonuna, Utkatasana sandalye pozisyonuna geliyoruz. Yüzümüz hafifçe yere bakıyor. Dizler ve ayak parmak uçları karşıya, sırt dik. Sırtı kambur yapmıyoruz, yuvarlamıyoruz. Kalçayı geriye uzatıp sırtı dümdüz yapıp kendimizi burada taşıyoruz. Karnımızı sıkı tutuyoruz. Omuzları kulaklardan uzak tutuyoruz. Eller avuç içi birbirine bakıyor ve baş parmağımız tavana bakıyor.
Burundan nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Şimdi yavaşça tekrar aşağıya kendimizi bıraktık, öne katlandık. Uttanasana'dayız, bacaklar dümdüz. Eller yere değiyorsa sıkıntı yok. Değmiyorsa blok alıyoruz ya da kitap alıyoruz el parmak uçlarımızın altına. Başımızın yönü dizlerimize doğru. Burundan sakin nefes al ver. Boynunu rahat bırak, sırtını rahat bırak. Tekrar yarı yol pozu için, Ardha Uttanasana için elleri üst bacağa koyuyoruz. Göğsümüzü yine karşıya doğru açıyoruz. Sırtımızı kambur yapmıyoruz. Düz tutmaya çalışıyoruz. Eğer esnek biriysek elleri bir alt bacağa yerleştirip dizin alt kısmına yine kalçayı geriye doğru uzatabiliriz. Sırtımızı düz tutabiliriz. Yarı yol pozundayken de sırt aktif, göğsü karşıya açıyoruz ve arka bacağın esnediğini hissediyoruz. Burundan nefes alıp verdikten sonra kendimizi aşağıya rahat bırakıyoruz tekrar. Tekrar. Aynen öyle. Nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Son kez sandalye pozuna gideceğiz. Nefes aldık, nefes vererek dizleri bük. Kolları kaldır. Sandalyede oturur gibi avuç içi birbirine. Sırt çok önemli. Omuzlar kulaklardan uzak. Nefes al ver burundan. Burada kal, ayaklarınla yeri hisset. Nefes al ver, karın aktif, sırt aktif, bacaklar aynı şekilde. Ayak parmak uçları ve dizlerin yönü aynı. Ve tekrar gel, aşağıya bırak kendini son kez. Boynunu nefes al, boynunu rahat bırak, nefes al. Omuzlarını rahat bırak. Şimdi çeneyi içeri alarak yavaşça yukarı kalkıyoruz. Bütün sırtı yuvarlayacağız. Yavaş yavaş önce beli düzeltiyoruz. Sonra üst sırtı, sonra boynu. Kocaman nefes aldık ve merkezde dağ duruşunda bitiriyoruz. Sağlıklı kalın.